Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da tanınan eşinin şoförü tarafından zorla tutulduğunu iddia eden Davut Kıranlı'dan acı haber geldi. Haberimize geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Davut Kıranlı dün yayınlanan canlı yayında kendimi bir yerlerden atacağım, dayanamıyorum demişti. Müge Anlı ise intihar eylemi gerektiren Davut Kıranlı'ya çok dil dökmüştü. Karısının ihanetine dayanamayan Davut'a Müge Anlı birçok yol sundu. En son sessizliğe bürünen Davut Kıranlı şöyle dediğini yaptı. Bir arabanın önüne kendini attı. Eşinin şoförüne kaçmasını ardından kendini çok yalnız hisseden Davut Kıranlı iki ahlaksız yüzünden psikolojisi bozulmuş ve bunalıma girmişti. Tüm bunların ardından intihar etmesi herkesi çok üzmüştü. İntiharın ardından hastaneye kaldırılan Davut'un tedavisi yoğun bir şekilde devam etmekte. Umarız Davut Bey en kısa zamanda sağlığına kavuşur. Düşüncelerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.